Bu patiler nereye kadar gitmiş acaba? Ha, şeyi koltuğun bacağını tutmuş. Bir bakabilir miyim yüzüne? Ha? Fırıldak. Tamam, özür dilerim. Bakma diyor. Onlara ortamı böyle serin tutmaya çalışıyorum. Şeyi kapadım. Tülleri çektim. Güneşlikleri kapadım. Böyle. Makbule de şeyin üçlü koltuğun altındaydı. O da buraya geçmiş. Aslında şurada yatar ama buraya gelmiş. İstedikleri gibi yatsın çocukları maşallah.